Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Pi Network hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Dostlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Dostlar Pi Network ana lansmanının gecikmesi ve DEX'in geleceği hakkında bir video çekmek istedim. Şimdi son haberlere göre 28 Haziran'da yani yarın Pi Network'ün açık ana ağı açılacağına dair spekülasyonlar falan çıktı. Tabii ki bunlar gerçek mi doğru mu çok bilmiyoruz ancak yarın böyle bir haber gelebilir mi? Hani çok zannetmiyorum çünkü öncesinde kıpırdanmalar da olmadı Pi Network ekibinde. Ancak bu videoda Pi Network ana lansmanı hakkındaki son gelişmelere ve projenin DEX'e dönüşmesiyle ilgili spekülasyonları inceleyeceğiz. Pi Network'ün DEX'e dönüşmesiyle ilgili de spekülasyonlar var. Bunlara bakacağız dostlar. Öncelikle ana gecikmesi. Maalesef Pi Network ekibi ana lansmanı tarihiyle ilgili sessizliğini korumakta. Bu durum birçok kullanıcıda gecikme endişesi yaratıyor. Bu gecikmenin nedenleri tam olarak bilinmemekle birlikte KYC prosedürleri ve teknik zorluklar gibi faktörlerden kaynaklanabileceği tahmin ediliyor. Zaten her zamanki gibi gene bu bahanelerin arkasına sığınmaya devam ediyorlar. Öte yandan DEX'e dönüşüm yani merkeziyetsiz platformlara dönüşüm, Pi Network'ün son zamanlarda bir DEX yani merkezi olmayan borsa olma planları olduğu söylentileri dolaşıyor. Bu söylentilerin kaynağı Hokanews adlı bir haber sitesi. Hokanews Pi Network'ün dünyanın en büyük DEX'i olacağını iddia ediyor. Bu iddianın ne kadar gerçekçi olduğu tartışmalı. Ana lansmanı olmayan Pi Network'ün DEX işlevi görmesi mümkün değil. Ayrıca Pi Network'ün tokenlarının likiditesi ve hacmi de DEX'in başarısı için kritik öneme sahip olacak. Öte yandan Pi Coin IOU ticareti ana lansmanı gecikmesi için Pi Network'ün tokenları şu anda IOU yani borç senedi olarak işlem görüyor. Bu durum tokenların değerinin ve meşrutiyetinin sorgulanmasına yol açıyor. Pi Coin IOU fiyatı şu anda son zamanlarda istikrarlı bir şekilde 40 doların altında seyrediyor. Açık ana lansmanının gecikmesi tokenların fiyatını olumsuz etkilemeye devam ediyor.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor.
Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.